Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu çiftinin en güzel görüntülerinden, en özel karelerinden, en muhteşem paylaşımlarından yepyeni videoları sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyor. Başarılı çiftimizin en muhteşem görüntülerinden hazırladığım en özel videoları, en özel paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.